Bu e, proje, yüzyılın konut projesi dediğimiz projede e, beş yüz bin konut var. Bunun yüz bin tanesi İstanbul'a yapılacak. Geri kalan dört yüz bin tanesi e, seksen vilayete yapılacak, ilimize yapılacak. E, İstanbul'daki yüz bin konutun kırk bin tanesi bir artı bir, kırk bin tanesi e, küçük iki artı bir, yirmi bin tanesi de büyük iki artı bir dediğimiz konutlar olacak. Bütün Türkiye genelinde ise beş yüz bin konutun yüzde otuzu bir artı bir, yani yüz elli bin tanesi, yüzde otuzu küçük iki artı bir, yine yüz elli bin tanesi. Küçük iki artı bir dediğimiz brüt altmış beş metrekare olan konutlar. yüzde kırkı da yani iki yüz bin tanesi de büyük iki artı bir dediğimiz brüt seksen metrekare olan konutlar olacak. Başvurular on Kasım'da başlayacak. Pazartesi on Kasım iki bin yirmi beş. altı hafta sürecek başvurular. on dokuz Aralık iki bin yirmi beş Cuma günü başvurular bitecek. Sonra bir hafta ara verilecek ve yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi gününden yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altı Cuma'ya kadar dokuz hafta boyunca kurallar çekilecek. Şubat ayının sonlarında ve Mart ayında, belki bazıları Nisan'a da kalabilir, sözleşmeler yapılacak. Başvuru yapılırken e, ben bir artı bir istiyorum, işte küçük iki artı bir istiyorum, büyük iki artı bir istiyorum falan gibi bir tercih yok. Konutların fiyatı bir milyon sekiz yüz binden başlayacak bir artı birler. İstanbul'dakiler de bir milyon dokuz yüz elli binden başlayacak. Başvuru esnasında beş bin lira ödenecek. Ee, sadece şehit aileleri ve maluller e, ücretsiz başvuru yapabilecekler. E, şayet çıkmazsa kura sonucunda e, beş bin lira iade edilecek. Çıkarsa da e, sözleşme yapılırken yüzde on peşinat ödenecek. Mesela iki milyonluk bir konut çıktı. yüzde on peşinat nedir? iki yüz bin. E, başvururken zaten beş bin lira vermiştik. iki yüz bin. Demek ki yüz doksan beş bin lira daha yatıracağız. E, yüzde onu peşin yatırılacak. Peşinata sayılacak. yüzde doksanı da e, taksitler şeklinde e, ödenecek. E, yirmi yıl vadeli olduğu için iki yüz kırk ay ödenecek. Taksitler çok küçük. altı bin küsür ile e, on bir bin civarında taksitler olacak.